İyi günler, ben Doktor Ender Süzer. Size dejeneratif eklem hastalığı, osteoartrit, halk arasında kireçlenme denilen hastalık hakkında bugün bilgi vereceğim. Osteoartrit özellikle orta ileri yaş grubunda sık görülen bir eklem hastalığıdır. kırk yaş altı nadir, elli yaş üstü genellikle en sık görülen eklem hastalığıdır. Genelde vücudun bütün eklemleri etkilenebilir. En sık diz, kalça, eldeki küçük eklemler ve omurga eklemlerinde görülür. Bu eklemlerde ağrı, şişlik, fonksiyon kaybı, fonksiyonlarda azalmayla seyreder. Hastada günlük yaşam aktivitelerinde gerilemeyle gider, ağrı sayesinde olur. Bu hastalık iyileşme ve tekrarlama periyotlarıyla gidebilir. Zaman zaman iyileşebilir fakat hep tekrarlayabilir. Eklem çevresindeki kıkırdak dokuda dejeneratif değişiklikler, eklem çevresi kemik dokuda bir takım inflamatuar olaylardan kaynaklanır. Sebebi tam olarak bilinememekle birlikte genetik, çevresel etkenler yol açabilmektedir. Eğer ki ekleminizde şişlik varsa, hareket kaybı varsa, katılık varsa, sertlik varsa bir hekime başvurmanızda fayda vardır. Ne, tedavi olarak ne yapılabilir? Her hastaya göre, her ekleme göre değişmekle birlikte ilaç tedavisi, gerekirse fizik tedavi, eklem içi enjeksiyon gibi tedaviler yapılabilir. Gerekirse ortezleme yapılabilir. Eğer ki ekleminizde şişlik, katılık ve hareket kaybı varsa bir hekime danışmaktan çekinmeyin.